Beni çok mutlu eden bir kitap aslında bu kitap. Çünkü ne yazık ki spor dünyasındaki pek çok ismi biz hep o dikdörtgenin içinde, o sahanın içinde isimlendiriyoruz. Oysa aramızda çok farklı, çok değerli arkadaşlarımız var. Ben yazamıyorum ama okumaya <laughs> bayılıyorum. Onlardan biri sevgili Aydın Bayram'ın Star Gazetesi Spor Müdürü'nün kitabı. Bu ikinci kitabı ve giderek ustalaşmaya başlıyor artık hakikaten. Ben ona çok takılıyorum. Yakında ödül alacaksın diye <laughs> kendisine ifade ediyorum. Tetiği Sen Çek diye bir kitap. Çok hoş bir arka kapağında şeyi vardır, şiiri vardır.
Okur musun bize sevgili arkadaşlar?
Gülüşlerim kuşlar gibi özgürdü. Hayattan ilk darbeyi yiyene kadar. Sonrasında o çıktı karşıma. Bana elini uzattı, kör kuyulardan çıkardı. Gökyüzündeki yıldızlardan saçlarıma taç yaptı diye başlıyor ve şöyle bitiriyor. Ve o gün geldi. Okuduğun satırlardan o kadar çok etkileneceksin ki tetiği sen çekeceksin diye. Sevgili Aydın Bayram'a teşekkür ederim bu kitap için. Dediğim gibi bu ikinci kitabı.
Keyifli satırları var.
Evet. Hakikaten ben kitap tanıtmaktan, kitabı tanıtmaktan, kitap okumaktan müthiş keyif alıyorum.
En kısa zamanda biz de edinelim.
Hayatım sporla sınırlı değil. Çok mutluyum ki sporla sınırlı değil ki bu kadar zenginleşebiliyorum. Çünkü sinemadan tiyatroya, kitaptan edebiyata her şey benim hayatıma müthiş bir renk katıyor. Bu da hayatımın renklerinden biri olacak.
Şöyle çok sevindim spor medyasında olup da böyle ince duyguları dile getirebilmek, betimleyebilmek değil mi?
Değil mi? Aynen. Dile getirebilmek çok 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 güzel bir duygu.
Ve çok da nadir. Hep böyle spor medyasında, basınında <laughs> o sporcu kişiliklerin algıları hep böyle haber vermeye, yorumlamaya dayalı ama bizler de böyle romantik olabiliyoruz zaman zaman.
Aynen öyle. Olabiliyoruz tabii. Tabii. Aydın da o romantiklerimizden biri.
Sevgili Aydın Bayram da evet bu romantiği en azından kelimelere döküp sizlerle buluşturan bir isim olmuş.
<laughs> Evet. Teşekkürler sevgili Aydın.
Güzel bir kitap olmuş. Emeğine sağlık diyelim.